PESİAD'ın sayesinde birçok firmayla tanışma fırsatı bulduk. Çalıştığımız firmalar var. Yani PESİAD'ın çok faydalı olduğunu düşünüyorum.
Murat Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür ederiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ben Murat Demiray. 1975 doğumluyum. Aslen Trabzonluyum. 4 çocuk babasıyım. Yaklaşık 40 yıldır da Pendik'te yaşıyorum. Çocukluğumuz burada geçti. Gençliğimiz Pendik'te şekillendi. 1990'lı yıllarda sporla tanıştım. Kung Fu, Wushu ve kickbox olarak aktif 12 yıl spor yaptım. Bu alanda bölge birincilikleri ve Türkiye şampiyonluğu aldık. Aktif olarak yine sporun bir köşesinde varız. Muay Thai Marmara Bölge Başkan Yardımcılığı yapıyorum. Yine Pendik'imizin kıymeti değerlisi olan Pendik Spor Kulübü'nde yönetici olarak görev yapmaktayım. Ayrıca yine STK'larımızdan Pendik Trabzonlar Derneği'nde başkan yardımcısı olarak görev yapıyorum. Hemşerilerimize ve Pendiklilere hizmet ediyoruz.
Murat Bey, peki ticarete nasıl atılmaya karar verdiniz?
2003 yılında Sabiha Gökçen Havalimanı'nda oto kiralama firmasında ofis müdürü olarak çalışmaya başladım. Daha sonrasında 2005'te oto kiralama şirketimizi kurduk, Demkar Rent-A-Car olarak. Uzun dönem ve kısa dönem araç kiralama hizmeti verdik Pendik'te. 2019 yılına kadar hizmete devam ettik. 2019 yılında Demkar Rent-A-Car markamızı devrederek metal sektörüne geçiş yaptık.
Murat Bey, Teknik Metal'le alakalı biraz bilgi vermenizi rica ederiz. Firmanız hakkında detayları paylaşır mısınız?
Tabii ki Teknik Metal'i 2019 yılında kurduk. Buradaki sanayi sektörüne çeşitli malzemeler satışı yapıyoruz. Sac, boru, profil, yine inşaat malzemeleri satışımız da var. İnşaat firmalarına da satış yapıyoruz. Çatı malzemeleri gibi. Teknik Metal dış cephe firmalarına malzeme tedariği yapar. Yine inşaat firmalarına çatı malzemesi tedariği yapar. Yine sanayi sektöründe üretim yapan firmalara malzeme tedariği yapar.
PESİAD'ın içerisinde de bu sektörlerde faaliyet yürüten pek çok kıymetli üyemiz var. Peki PESİAD içerisindeki üyeler arasındaki iletişiminiz, diyaloğunuz nasıl?
Yani gayet iyi. PESİAD'ın sayesinde birçok firmayla tanışma fırsatı bulduk. Çalıştığımız firmalar var. Yine malzeme tedariği yaptığımız firmalar var. Yani PESİAD'ın çok faydalı olduğunu düşünüyorum.
Murat Bey, PESİAD demişken PESİAD'la tanışma süreciniz nasıl oldu?
Şöyle, PESİAD'ı yıllardır biliyordum. Faaliyetlerini yakından takip ediyordum.
PESİAD ailesine 2000'li yıllarda katıldım. Hem iş hem çevre anlamında çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Geçtiğimiz günlerde gerçekleştirilen çapraz ticaret organizasyonu çok başarılı buldum. Faydalı olduğunu da düşünüyorum. Bunun daha sık olmasını diliyorum PESİAD yönetiminden. Dijitalleşme sürecinde de gayet başarılı. Sizler de sağ olun, bu tür videoları hazırlayıp insanları tanıtıyorsunuz. Gayet başarılı olduğunu düşünüyorum.
Murat Bey, son olarak sizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Öncelikle PESİAD Başkanımız Sayın Cüneyt Battal'a ve yönetimine teşekkür ediyorum. Bugüne kadar PESİAD'a emek veren kurucu kadrolarına ve halen yönetimde olan tüm yönetim kuruluna, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. PESİAD'ın daha da güzel işlere imza atacağına inanıyorum ve çalışmalarında başarılar diliyorum.